İyi bir şeyler söyle Metin.
Peşindeyiz Mehmet. Her yerde arıyoruz. Kısa zamanda yakalarız, merak etme.
Annesi yurt dışına kaçacak demişti.
Çıkışları kapattık. Fakat şöyle bir şey var. Barış bulunana kadar evden çıkmamanız lazım. Yani kapınıza bir polis arabası gönderdim ama herifin silahı var. Bulunana kadar kimse dışarı çıkmasın. Kimseyi de bir yere gönderme. Dikkatli olmakta yarar var.
Tamam merak etme. Ben evdekilerle konuşurum. Bir barış bulunsun. Ben ona ne yapacağımı biliyorum.
Sen sakin ol. Ailenin yanında kal. Bu işi de bize bırak.
Tamam Metin. Sağ ol. Haber ver.
Merak etme.
Yaşadıklarımız hiçbirimiz için kolay değil. Hepimizde uzun süre izi kalacak. Ve maalesef henüz tehlike bitmedi. O şerefsiz hala dışarıda bir yerlerde. Hepimiz, özellikle de benim karım tehlikede. O yüzden tehlike bitene kadar, o pislik yakalanana kadar kimse bu evden dışarı çıkmayacak.
Allah'ım sen koru.
O nasıl olacak oğlum?
Abi hiç kusura bakma, ben bu kadınla aynı evde kalmam.
Kızım.
Anne ne kızım?
Mina, saçmalama.
Hiç kimse görmüyor mu bu olan biteni? Anne sen görmüyor musun gerçekten? Ya bu kadın bu kadar gurursuz mu ya? Hiç kimse düşünmüyor mu bunu?
Mina yeter. Düzgün konuş. Alanur Aslı'nın annesi. Beste de ablası. Bu ev onların da sayılır. İstedikleri kadar kalabilirler burada.
Mina,
Selçuk bırak. Bırak sinirlensin, kızsın. Kendince haklı olabilir. Ama öyle terbiyesizce davranamaz.
Aslı iyileşene kadar bu evde kavga, gürültü, onu ürkütecek ani çıkışlar, yüksek sesle konuşmalar falan duymak istemiyorum. Özellikle de Aslı'nın yanına gidip onun canını sıkacak şeyler söyleyen olursa bir önceki sefer gibi yumuşak davranmayacağım.